Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalıma hoş geldiniz.
Ay kafam karıştı. <laughs>
<laughs> Bugün bir sürprizim var. Bugün kostüm yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Mira ile birlikte bir şey yapacağız. Ama ne yapacağız? Ne yapacağız biliyor musun? Bir fikrin var mı?
Bilmiyorum.
Fikrin yok. Mira'nın uzun zamandır istediği bir şey vardı benden. Ben Mira'ya onu aldım. Vereyim mi? Ne olduğunu merak ediyor musun?
Hı hı.
Böyle bir kutu. Ne var acaba içinde?
Çok büyük.
<laughs> Ne var acaba?
Çok büyük. Doğum günü hediyesi kadar neredeyse.
Evet, sen bunu benden aslında doğum gününde istemişti. Ben başka bir hediye almıştım Mira'ya. Sonra söz verdim. Tamam, onu sana alacağım demiştim. Hatırlıyor musun? Bilmiyorum.
Hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun? O zaman bunun içinde ne var tahmin ediyorsun. Ha? Hadi aç bakalım ne var. Aç bakalım, herkes merak ediyor.
Ve arkasından yırtacağım.
Hadi. Orası açılmış zaten. Aç bakalım. Uhu, tahmin ettiğim şey mi?
Hı?
Ha? Evet. Mira bunu çok istiyordu. Neydi bu? Mia.
Mia ve ben.
Mia ve ben. Bazen Mira ile biz oturup seyrediyoruz değil mi bu çizgi filmini? Çok seviyor Mira. Bunu benden istemişti.
Minik Mia'sı da var.
Evet, merak ediyorum içindekilerini, biliyor musun ben de? Hadi gel açalım bakalım.
Ben de çok bence altındakileri merak ediyorum.
Ya.
Buradakileri gördük, buradakileri merak ediyorum.
Evet, hadi gel bakalım. Dur. Oho.
Oo.
Oo, bir ağacı var. Aynalı falan galiba o.
Aa, dönüyor.
Aç bakalım. Kolları dönüyor, kolları. <laughs> Ağacın kolları var.
Bu galiba ışık. Bu ışık gibi.
Ha, ışığı falan var mı acaba? Aa, Mira. Senin sevdiğin at.
<laughs>
Aa, Mira bir şey diyeceğim. Bunu atma.
Ben
Bak, burası dekor olabilir. Oyun oynatabiliriz bununla.
nereyi?
Şu kısım var ya bak, içi.
Evet. Olabilir.
Evet, şöyle bu kısmı böyle oyuncaklarınızın içindeki renkli şeyleri atmayın. Dekor olarak kullanabilirsiniz. Şöyle çevireyim. Ters galiba.
Ya da biraz zor ama.
Evet, şu. Mesela bunu şimdi çıkartacağız buradan düzgünce. Onu Mira dekor olarak kullanacak.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bence çıkartmayalım. Buradan böyle kaydırak gibi de olabilir.
Heh.
Ya da buradan böyle çıkabilirler.
Evet, biliyorsun sen kutuları teyzen atmıyor artık.
Bunlar hep geri dönüşüm oluyor. Bunlardan bir şeyler yapıyoruz. Bak burayı da kullanabiliriz. Böyle kutularımızı atmıyoruz, tamam mı?
Bence diyeceğim, bence böyle Barbie'lerine ayna yapabilirsin kesip.
Evet evet, bir sürü şey olabilir. Evin e, camı olabilir, kapı camı olabilir, ayna olabilir dediğin gibi.
Evet.
Evet, bunu ben çıkartayım. Sen aç bunları. Göster bakalım. Ben de bu arada bunu açayım.
Nasıl açayım?
Bunları göster, bir tanıt bakalım. Bak bunu çıkar. Bak bir poşetim daha var burada. Al bakalım ya.
Oo.
Neler var içinde.
Ay, bu evet arkadaşlar, Mia'yı da açtım, gayet güzel.
Aç göster bakalım.
Bakın ayaklarında galiba çorap mı var, terlik mi var? Tam belli olmuyor ama çok güzelmiş. Bunu alabilir miyiz? Bunu göstereceğim. Aa, bu arada bunların işareti var böyle sarı sarı. Bu arada simli bakın. Çok güzel. Boynuzda şeffaftan içinde simler var bakın. Ayağına da bakın. Bunu da terlik gibi bir şey böyle koyulmuş.
Hmm, evet, onlar da çok güzel. Renkleri de çok güzel Mira.
Evet, çok süslü.
Tam benim renklerim değil mi?
Bu ağacımız da böyle var.
Muhteşem renkler. Aa, bunun bir aynası var. Sihirli ayna falan mı bu?
Evet. Bilmem.
Hı?
Bakın bu arada galiba... Aa, ağaçların üstünde sim var.
Sim mi var? Peki bu ne işe yarıyor biliyor musun? Hiçbir fikrin var mı? Sen seyrediyorsun çizgi filmini ama.
Yok. Çizgi filminde bile yok ki bu ağaç.
Bu ışık falan mı? Ben bunu merak ettim.
Ben de merak ettim.
Aa, bir torbamız daha var. Mira bu da çok güzel. Kostümü çok güzel.
Evet.
Bence bunun kostümünü yapalım Barbie'lere.
Oo, bu nedir? Ay ben bunu hatırladım. Bir bölümünde bir kuzu vardı. Kuzunun kralı bu sandalyeye oturuyordu. <laughs>
Kralı. Ay o da çok güzel.
Da kralın sandalyesi. Bence renkleri çok güzel olmuş. Çok uymuş.
Uuu, değil mi? Evet. Yeşille lila rengi.
Mavi.
Mavi, evet.
Oo, bunları.
Onlar ne?
Bunları merak ettim ben. Bunlar ne?
Bakayım. Onlar ne? Ben de merak ettim. Böyle iç içe mi geçiyor? Bunun bir kitapçığı var.
Bir fikrim var. Bir fikrim var. Şöyle olabilir mi? Hayır.
Aa, Miracığım bu uçuyor. Bunu buraya takıyoruz, döndürüyoruz. Ha, bunun bir işlevi var. Bak, takacağız ve uçacak.
Evet, kırmızı. Şunu buraya mı takacağız galiba?
Bu böyle çıkıyor.
Aa.
Ha, evet, bulduk ne işe yaradığını. Diyorum bir şey var, bir şey yapıyor bu. Bunu şuraya geçiriyorsun. Geçir bakalım, bir deneyelim.
Ne?
Aa. <laughs>
Dönerek indi. Nasıl geçireyim şimdi, çok küçük değil mi?
Şuraya belinden geçiriyoruz.
E çok küçük değil mi?
Böyle geçirdik.
Çözeyim. Bunlar ne acaba? Ben bunları merak ettim.
Sonra
Arkadaşlar bir fikrim var bunlarla ilgili. Bak acaba böyle takılıyorsa arka arkaya takıyor musun?
böyle bir şey galiba Mira bu.
Takılıyorsa arkadaşlar takılırsa arka arkaya böyle takıyor musun acaba?
Bu aynanın da bir işlevi var. Fakat anlayamadım. Ayna ile ilgili bir şey gösteriyor.
Bu çok güzel ya.
Güzel olmuş değil mi o?
Ee, çekilmiyor.
Çekiyorsun yukarıya. Yukarıya çek bakalım.
Uçuruyor.
Mira bunlar ağaca takılıyor. Evet, şurada bir şeyler var. Şu kısımlara takılıyor.
Aa, bir şey diyeceğim.
Hmm.
Onlar ayakkabı, ayak olabilir mi?
Evet, onlar da bir işe yarıyor bence. Keşfedeceğiz bakalım. Nedir bunlar?
Çok güzel bir oyuncakmış.
Evet, bir keşfedeceğiz bunları. Neymiş bunlar?
Burada ayakların çok hareket ediyor.
Ha, Miracı keşfetmeye çalışıyoruz önce.
Çok güzel.
Gösteriyor kitapçığında ama.
Bu sandalyeyi de buraya koyuyormuş şunu. Mia, Mia buraya oturup süsleniyormuş.
Aa, aynası var evet.
Süslenme aynasıymış.
Süslenme aynası. Uçuyor bir de değil mi? Çevir. Hah.
Heh.
Evet, uçtu. <laughs>
Sen pony oyna istersen ben de bunu. Yalnız filminde pony konuşuyordu.
Mia, merhaba. Ha? Böyle konuş.
Yalnız filmde.
Mia, Mia, merhaba.
Efendim?
Nasılsın? Bugün seni çok özledim.
İyiyim. Ben birazcık süsleneceğim. Birazcık beni rahat bırak, sonra birlikte oynayalım.
Tamam, bekliyorum. Sonra beni de süsler misin Mia?
Süslerim tabii ki.
Tamam, ben de senin arkanda bekleyeyim o zaman. Ah, burada tarağım varmış. Çok güzel.
Evet, çok güzel bir tar- Senin tarağınla benim tarağım değil. Burada unutmuşsun giderken.
Ah, bu benim tarağım mı?
Ama ben birazcık saçımı taramak istiyorum şu tarakla.
Tamam Mia. Mia, saçların çok güzel.
Birazcık da toka topladım. Tamam, şimdi seni süsleyebiliriz.
Hadi, çok heyecanlandım. Ben de şöyle geçeyim.
Ama senin oturmana gerek yok.
Tamam, tamam Mia.
Sadece orada bekle.
Hadi saçlarımı tara.
Bunun eline tutturuyorsa bunun eline de tutturalım şöyle şakacıkla.
Hmm. Ben yatayım istersen Mia böyle. Sen de rahatça tara.
Tamam.
Ay ne kadar güzel. Gıdıklandım.
Çok gıdıklandım Mia. Çok gıdıklandım.
Tamam, saçların çok güzel oldu.
Evet, kabardılar. Hepsi kabardı bakın.
Birazcık da saçını keseyim istersen.
Ah, saçımı kesme Mia, ben böyle seviyorum.
Tamam, şu uçlarını kırpacağım sadece.
Mia, istersen kuyruğumu da tarayabilirsin.
Kırptım. Tamam, çok güzel duracak bence sende.
Biz oynamaya devam edelim ama videoyu kapatalım.
Kapatalım.
Hadi ne diyoruz?
Oyuncak Butiğim kanalına abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bu arada aldığın için teşekkürler.
Bir şey değil. Bye bye.